Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara. Bugün evde temizlik var. Temizliği ben yapacağım. Normalde iki haftada bir bir temizlikçim geliyordu. Ama şu an o hasta olduğu için dedim ki artık iş... <laughs> Ne oldu? Artık işe koyulmamın zamanı geldi. İsra'yı da birazdan babaannesine yollayacağım ki oh, ilgisiz kalmasın. Çünkü burada öyle bağırıyoruz. Ne oldu? Ne oldu iki diş? Ne oldu? Neden bağırıyorsun? <laughs> Seni ağzını yerim ya. Ben nasıl bırakıp giderim seni yukarılara? Nasıl yapalım? Vada vada. Ne? Uyandıktan sonra bayağı bir enerjiktim. <laughs> O yüzden dedim ki Dilara temizlik yapalım. Çünkü çam- baktım ki çamaşırlar birikmiş, mutfak uçuyor, giyinme odası uçuyor, her yer uçuyor. Yani artık bir temizlik yapmamız gerekiyor dedim. Ya! Ne o? Ah, kamera mı o? Bak sen varsın orada. <laughs> Oh! Umarım keyifli izlersiniz. Şimdiden abone olmayı lütfen unutmayın. Olursanız beni çok mutlu edersiniz ve videonun sonunda beğenirseniz beğen atmayı unutmayın. Neyse, artık işe koyulalım. Bu arada e, çoğu yerleri hızlandıracağım. Bu arada hemen bir Hatice'mi çalıştıracağım. Yani iRobot'u. <laughs> Ben ona hep Hatice diyorum, niye bilmiyorum. Şimdi toz almaya geçeceğim. Hemen masanın üstünü, koltukların üstünü, oranın buranın tozunu alacağım. Ondan sonra e, ondan sonra evi bir ben süpürürüm. Sonra çiçekleri ortaya, şu koltuğu da biraz buraya çekip çiçekleri şu bölüme alacağım. Ondan sonra orada bakımlarını yapacağım. Bir çiçek dediğim bitkilerimin bakımını yapacağım.
Çevireyim ki ben de bu tarafta durabileyim mi? Çok güzel ışık alıyor evimiz. O yüzden de bitkilerim bence iyi yaşıyor. Ama tabii ki bunun suyu muyu da önemli. Ben bitkilerimi çok susuz bırakıyorum. Nasıl diyeyim yani, suyu bittiği zaman su veriyorum. Yani mesela toprağı şöyle ellediğim zaman kupkuru, yani hiç suyu yok. O zaman ben su veriyorum. Annem çok kızar bana bitkilerini susuz bırakıyorsun diye ama bu şekilde yaptığım zaman emin oluyorum ki çok su vermediğime. O yüzden böyle yapıyorum. Ama şimdi gelelim. Ee, bu çiçeğimde bir hastalık var. Hala ne olduğunu çözemedim ve bence ha, hani bilmiyorum ama sanki düzeliyor gibi ya da çoğalıyor gibi, pek anlayamadım. Şöyle bakayım ama sanki iyi gibi. Ya bu çiçeğimin başına gelmedik şey kalmadı. Bilmiyorum, böyle yaprağında beyaz beyaz şeyler var. Kazıyınca gidiyor sanki kireç gibi ama emin de değilim ve sadece e, şu kökte ve bu köke de gelmiş. Şu an gördüm. E, bu köke gelmez inşallah. En son bu ilacı aldım. Bu yapraklar için bu ilacı aldım. Bayağı e, tavsiye etmişti çalışan bunu. E, şöyle yaprakların her yerine bol bol sıkacağım. Bana göre bir bitkinin en e, çok sevdiği şey su. <laughs> Bu, bu yaptığımı sakın kaktüslere yapmayın bu arada. Şimdi bütün çiçeklerime bu spreyden uygulayacağım. Su, sadece su.
İlacı değdirdiğim yere fazla çok vermeyeceğim. Hemen üstten bir sıktım. Tamam. O tarafta kalorifer olduğu için sıcağına maruz kalmış ve bu tarafı kurumuş. Yani şimdi bu bunu toparlayamaz ve bu buradan kuruyacak ve tamamını kurutacak. Ama bu çiçeğim şimdi yazık. Tüm e, enerjisini ona harcıyor. E ne yapıyoruz? Bu a, yaprağı buradan ta baştan kesmek en mantıklısı. Bunu buradan kestik. Şuradan bunu keselim. Sadece yaprağını alalım. Tüm şey yapmaya gerek yok. Bu da aynı şekilde iki tane başka yerden. Kaktüslerim ve şurada bir tane daha bitkim var. Onlara bugünlük ellemiyorum. Şuna belki biraz su verebilirim. O suyu çok seviyor. Onlara su da vermeyeceğim. Onlar şu an dinlenmedi. Onlara yeni verdim birkaç hafta önce. Kaktüs kışın su istemiyor. Böyle. Şimdi bu bunlar böyle biraz suyunu damlatsınlar. Suyunu damlattıktan sonra yerlerine koyup sularını verip bu kadar yani benim standart yaptığım şeyler. Düzenli yapmış olduğum şeyler. Arabadayım. Nereye gidiyorum? Tabii ki evladımı almaya gidiyorum. Ee, Emre ile birlikte çok yoruldum. Ee, biraz dip bucak oldu. Elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Bazen fark ettim ki çekme tuşuna basmamışım ama yapacak bir şey yok. Merhabalar. Bugün yine misafirim geldi. Bakalım temizliğimin üzerine güzel bir misafir ağırlanma olacak. Fasulyeyle başlıyorum. Böyle bir fasulye yemeği, ismini bilmiyoruz. Eskilerde yapılan bir şeymiş.
Ee, tarifi genelde her yaptığımda ablama sorarım. Şimdi de e, püre yapacağım. Püre için lazım olan şeyler herkes biliyor zaten. En önemli olan patates. Patatesi soyup ondan sonra tencereye alıp onun kaynamasını bekleyeceğim. Çok fazla yapmayacağım çünkü onu e, ne yapacaktım? Fırında püre püre e, yatağın üstünde köftelerle domates soslu bir şeyler yapacağım. Köfte yalnız, köfte değil, köftelerle. Hemen bir köfteye geçelim. Cev-, e, aslında benim bu harcım hazır. Yani bu annem yapmıştı, ben bunu çözdürdüm. Bunlar normal böyle e, düz köfteydi. Ben bunları top top haline getireceğim. Biraz büyük olmasında sakınca yok. Çünkü e, zaten biraz küçülecek fırında. Hmm, şöyle bir, iki, hadi üç diyelim. Üç kaşık bulgur atıyorum. Fazla karıştırmıyorum. Sonra üzerine öyle üstü tam kapanacak şekilde tamam su koydum.
Wow.
Cahil.
Hoşgeldiniz. Buyurun soframa.
Pilavı lapa olmuş.
<laughs> Şşt, şşt, karıştırma. Saat şu an tam on bire on var ve misafirlerim gitti. Ee, çok keyifliydi. Sohbet, muhabbet bayağı koyuydu. Makinem dolu, yıkandıydı. Ee, hazırlıklarımı bunu attıydım. Şimdi onları hemen bir boşaltacağım. Ondan sonra da geriye kalan her şeyi toplayacağım. Bu arada İsra var ya, nasıl biliyor ya, misafir olduğunu bildiği için resmen uyumadı ya. Kaç kere in bin in bin yaptım. Zaten bir kere indirdiğim için o emin oldu ben onu geri alacağıma. Aslında hayatımın yanlışını yaptım ama sonra biraz oyaladım ettim, sonra da uyudu. Şükür. Pilavım aşırı lapa oldu. Son dakika gördüm pilavın, hani bir bakayım, biraz geç yaptığım için, için pilavı. Bir bakayım pilavı falan derken bir baktım ki lapa öyle böyle değil. Son dakika tekrar bir e, yapayım dedim. Şehriye ile yağı koydum. <laughs> İnanır mısınız zil çaldı. Neyse altını kapattım artık dedim, yani onu da kalsın, yarın yaparım.
Ve bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız, daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz.